Hoşça kal baba.
Yürü git lan.
İzci takımı. Dikkat. İleri.
Abi.
Heh.
Kara köpek seni.
O olmadan benim gözüme bir damla uyku girmez.
<laughs>
Neye gülüyorsun lan?
Bu tören yürüyüşü ne kadar da yorucu oluyor.
Öyleymiş tamam.
Akın.
Senin anan var mı?
Abi.
Sen salak mısın?
Doğru söylüyor. Sahildeki koruya gitsek daha iyiydi.
Sen sus lan vitaminsiz.
Ya da getirdiğin nevresimlerden birini gerelim ağaca.
Onlara kıyamaz şimdi. Ütüsü bozulunca uyuyamıyormuş.
Uyuyamam tabii.
Evet, devam et Kamil. Sonra?
Sonra iniş takımlarının açıldığını gördüm.
Allah Allah.